Evet, iyi akşamlar. Ben Alperen Doruk. Bugün sizlere e, modern dönemde oluşan peygamber tasavvurundan bahsedeceğim. E, öncelikle Hazreti Peygamber'in kararlarını vahiy almadan aldığına delil teşkil eden tarihi vakalardan bahsedeceğim. Hazreti Peygamber İslam Cemiyeti'nin idari başkanı olması sebebiyle de ümmetin içtimai ve siyasi işlerini yürütmek, İslam'ın geleceğini emniyete almaya yarayacak her türlü tedbiri almak, alınacak kararlarda son sözü söylemek yetkisine sahipti. Civar kabile ve milletlerin ilk İslam devletine karşı giriştikleri hareketlerden zamanında haberdar olmak için Hazreti Peygamber'in beşeri haber alma imkanlarını kullanmış olduğu tarihi bir hakikattir. Örneğin hicret başlangıcında Hazreti Peygamber en yakın dostu Hazreti Ebubekir ile doğduğu şehirden ayrıldı. Üç gece mağarada izlerini kaybettirmeye uygun buldular. Hazreti Ebubekir'in oğlu Abdullah geceyi onlarla geçiriyor. Gündüzleri Mekke'ye inip Kureyş'in davranışı hakkında edindiği bilgileri onlara ulaştırıyordu. İşte Buhari'nin sahih bölümünde yer alıyor bu bilgiler. Örneğin Bedir gazvesinden iki ay önce Hazreti Peygamber müşrik Kureyşlerden haber toplamak amacıyla Abdullah İbni Cahş'ı bir seriyenin başına geçirip ona talimat vermiştir. Bu da Taberi'nin tarih bölümünde yer almaktadır. Örneğin Hazreti Peygamber'in amcası Abbas müşriklerin haberlerini Peygamberimize yazar idi. Bu da İbni Abdilber el-İstihab bölümünde yer almaktadır. Örneğin Bedir'e hareketten önce Hazreti Peygamber iki habercisini müşriklere gönderdi. Düşmanın haberlerini getirecek olan Buseyse ve Adi isimli kişiler Bedir'in kuyusuna kadar gidip haber topladılar, dönüp Hazreti Peygamber'e ulaştırdılar. Bu da Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned'inde geçiyor ve Müslim'de geçiyor. Örneğin Hazreti Peygamber Medine'den Bedir hareketinden önce Talha İbni Ubeydullah ile Said İbni Zeyd'i ticaret kervanı hakkında bilgi edinmek üzere göndermiştir. Bu da Vakidi ve Halebi'de geçiyor. Örneğin Hazreti Peygamber Bedir kuyusu civarına yakalanan iki Kureyşli'ye yamacın ardındaki Mekkelere soruşturma açmıştır. Onlara sorular sormuştur. Bu da Taberi'nin tarih bölümünde ve İbn Sa'd'da geçiyor. Yani Hazreti Peygamber'in bu soruşturması onun vahiy dışında normal beşeri vasfına göre hareket ettiğinin delillerindendir işte. Örneğin Bedir Harbi'nde azılı İslam düşmanı Ebu Cehil'i öldürmüş olan iki Medineli genç durumu Hazreti Peygamber'e söylediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu soruyu sormuştur. Onu hanginiz öldürdü? Yani bu da Buhari ve Müslim'de yer almaktadır. Örneğin Hendek Harbi'nde Medine'yi kuşatmış olan fırkalar arasında çıkan anlaşmazlığı haber alarak Hazreti Peygamber durumu kendi adamlarına tahkik ettirmiştir. Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned'inde yer almaktadır. Örneğin Hazreti Peygamber'in muhitinde yaşayan münafıkın zümresinin Kur'an-ı Kerim'de aksetmiş davranışları buna bir delildir. Yani Hazreti Peygamber'in vahiy dışında bilgi sahibi olmadığının delilidir Muhammed Suresinde yer alan bu husus.
Örneğin yılın iki Şaban'ında Hazreti Peygamber Benül Mustalik'in kuvvet topladığını haber alarak sefere çıkmıştır. Abdullah İbni Ubey'in sözlerini işiten Zeyd İbni Erkam isimli genç bir Müslüman Hazreti Peygamber'i bilgilendirmiştir. Bu da İbn Sa'd ve Vakid'de ve Münafıkın suresinde yer almaktadır. İzninizle bu su içeyim. <clears throat> Devam edecek olursak. <clears throat> Örneğin aynı gazvenin dönüşünde vuku bulmuş İfk hadisesi de konumuza en açık misallerden birisidir. İlgili ayetler nazil oluncaya kadar Hazreti Peygamber hanımına karşı münafıklarca yayılan dedikoduları katiyetle tekzip edebilecek durumda değildiler. Nur suresinde ve Buhari ve Müslim'de bu konu ele alınmaktadır. Örneğin Zilkade ayı başlarında Hazreti Peygamber Mekke önlerine gelmiş Kureyşli müşriklerin karşı koyması üzerine şehre girmeyip Hudeybiye'de Mekkelilerle müzakereye girişmek durumunda kalmış idi. Hazreti Peygamber kendi temsilcisi olarak Mekkelilere Hazreti Osman'ı gönderdi. Onun dönüşünün çok gecikmesi Müslümanlarda Hazreti Osman'ın müşrikler tarafından öldürülmüş olduğu kanaatini uyandırdı. Hazreti Peygamber gerçek durumu bilmiyor idi. <clears throat> Bu da Taberi'de yer almaktadır ve İbn Hişam'ın Esire bölümünde yer almaktadır. Bir başka örneğe geçecek olursak, yedinci sene Şaban ayında, Şaban'ında Hazreti Peygamber Fedek tarafına iki yüz kişilik bir birlik gönderir. İçlerinde Usame İbni Zeyd de vardır. Usame e, düşmana kılıcını vurduğu sırada adam La ilahe illallah demiştir. Usame şehadet getirmiş birisini öldürmüştür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu Usame'yi bu durumu bilmeyerek Usame, Usame'yi kucaklar, yanaklarından öper ve <clears throat> sonrasında bu durumu ondan öğrenir ve doğru mu yoksa yalan mı söylediğini anlamak için kalbini mi yarıp baktın demiştir. Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned'inde yer alıyor bu. Buhari ve Müslim'de de yer alan bir haberdir bu. Yani sonuç olarak Hazreti Peygamber Kur'an dışında vahiy gelmediği zamanda dünyevi konularda kendi şahsi içtihatlarıyla hareket etmişlerdir. Mutlak gayb, gayb bilgisini bilmemektedirler. Mutlak gaybı sadece Allah bilmektedir. Onun geleceğe dair sözlerini de telepati olarak değerlendirenler de olmuştur. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın.